Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Pusat Polat. Bugün sizlerle birlikte Teeny Titans'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Huh. Hızlı bir giriş yapmak istedim. Bugün tekrardan şey deneyeceğiz. O kamera mı lan? Anam vallahi 3 kamera buldum. Grrr. Bunu onun küçük 6 aylık suratına söyleyeceğim. <clears throat> Şimdi bu arada Gizmo'yu bulalım hele bir turnuvaya gitmeden önce Gizmo'yu bulalım. Gerçi sabah olacak. Neyse şu an çok da bir önemi yok. Hemen bir Gizmo'ya gidelim. Gizmo. Buradaki paraları da alak. Geri. <clears throat> O da ne? Ha, burada değil. Daha mı ileriden? Yok. Ha, buradan mı? Hayır, buradan da değil. Neredeydi ya bu yol? Today. O zaman buradan. Çünkü sabah olduğunda hep buraya gidiyor. Değil mi? Anam burada değil. İnanılmaz. Nerede bu sıçtığımın gizmosu ya? Hı. Hı. Ne lan? Ah Robin diyor. Ah Robin. Gizmo. Pekala, elimde hiç kanıt veya geçerli bir sebep yok. Ama senin suçlu olduğunu biliyorum. Suçum ne peki? Haha, şapşal küçük adam. Tabii ki suçun biliyor musun Robin? Nedense çok araştırmışsın, o kesin. Şunu al, belki yakamı bırakmanı sağlar. O kadar kolay elimden kurtulacağın. Oo, ne öyle? Multiverse Gizmo. Ben bu elimden, bu görevden karlı çıkacağımı hiç bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Şuraya girelim de akşam olsun. Ben buraya 200 lira vereceğim. Hoppala.
Garip, enteresan. Artık yeneceğim vallahi billahi ya. Yeter artık he. Yeter lan. Keşke 5 tane alsaydık. Go. Bu ne lan?
1, go.
Aa. <clears throat> Baba. Vurdum. Anam kaçtı be. Wow. Oho, bu ne be? Bu sürekli sürekli waffle atar. Yok artık. Olmayan waffle'a çarptı be. Bari şuna basayım da. Şu an bana. Ortaya gel. Yes. Şimdi senin işin bitti lan. Ananın am. Ha. <laughs> Görüşürüz.
Dat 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 dat. Ahem, ahem. Tofu tofu. Tofi kofi geldi. Da, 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 da. Waffle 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 waffle. Danşko. Tin tan tan ton to. Na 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 na. Na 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 na. 2, 1, go.
Go.
Go go go. Lan nasıl kaçtı? Aa, şimdi sıçtık. Görüşürük. Ne? Ananı. Öl lan. Öl lan öl. Öl artık. <clears throat> Oh be. Of. Hadi ya. Bum bum bum. Ben. Açamadım. Az siktir ya. Üzgünüm bay gereksiz. Ha siktir. Geber ulan geber. Geber.
Bir aparkat daha. <clears throat> Güzel. Gücünü arttırdım. <clears throat> Evet, artık bu turnuvayı bastım. <clears throat> Yeah. Oo, artı 10 güç. Vay. Bakalım. Go go go. Ne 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 ne. Evet, kesinlikle duvara vurdum. <laughs> Bu arada bazen çok odaklanıyorum. Konuşmayı falan unutuyorum. Kusuruma bakmayın. O 19 mu? 20? Ne? 17. O 20 değil. Bu 20 vuruyor. Geliyor Lane. Uyu Lane, uyu. Geber Lane. Yes. Öl. Güzel, tam canlı full aynen. Ulti atacak. <laughs> Nasıl siktir. Aa, artı şey yaptı lan.
Ben hiç vuramayacak mıyım? Siktir git. Onu atamazsın. Geber ulan. Geber. Güzel. Bak ben bu hep poliste kaybediyorum ha. Hadi bakalım. Bu polis de çok zor ya. Polis dog. Tamam. Bunu aldım. Şimdi bu bizim yeşilli, bu silkiyi yer. Tamam. Bizim bu balık silkiyi yer. Tahminimce. Bir de şunu. Bir de onun canını fullettirmeyecek. Bana 2 saniyede vuracak. Ona 2 saniyede vuracak biri. İşte bu. Mükemmel bir takım kurdum ya. Efsanevi bir takım kurdum. Mükemmel. İnşallah planlarımdaki gibi gider. Sürekli bundan basacaksan sıçayım böyle oyna. Bu ne oğlum? Ha, ben de böyle basarım sürekli. Çabuk çabuk çabuk. Ben bunu vura vura döveceğim. Of. Bu ne ya? Oğlum ben seni öldüremem ki böyle. Git, siktir git. Siktir git lan. Allah'ın bin belası. Kaç şunlardan, vuruşlarından, bir şeylerinden kaç. Silkiye yumruk. Bleh.
Kaç kez vurmam lazım. Bir tane de kalkan. Şöyle. Bleh. Ha, o da kalkan açtı. Ben de malım deme, o kalkan kırılmayacak mı oğlum? Ben o zaman geleceğim. Geber ulan, ananı satayım. Bleh. Bleh. Öl artık. Ya siktir git. Siktir git artık ya. Bir türlü ölmüyor. Yeter. Öl. Sinirlerimi bozdu ya. Sıçtımın polisi. Burada polislere laf atmıyorum. Oradaki polise laf ediyorum lütfen. <laughs> Bakalım ne yaptınız bize? 9 şans. Bunun seviye atladığını fark etmemiştim. Bütün takımı iyileştirecek bir şey lazım bana. Yes be. Yaptım. Hepsinin artık full canı var. Aha, tahmin etmiştim. Hehe. Sticky Joe, son şampiyon sen misin? Urp. O zaman sana kıyak geçmemi beklemem. He. Dun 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 dun. Sticky Joe. 10 seviye Sticky Joe'su var. Sıçtım ben. Bunu al.
Başka ne alabilirim ki? Bunu mu koysak? Bilemedim ki. Neyse bunu koyalım. Haydi bakalım, bu kupayı kazanmak istiyoruz artık. Bu kupa bizim ulan. 2, 1, go. Ananın ama 60 mı? Search. 18. Ben ona vururum. Oha, hepsine mi vuruyor? Ben buraya can yerleştireyim ki canımız falan da olsun bari. Siktir git. <laughs> Ulan amına koydum, dur artık. Ya of. Şu zıkkım tren. Aha, kalkanken bastım. Kalkanlıyken bastım. Kalkanlıyken. Vay ben öleydim, bileydim, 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 bileydim. Bunları yapmazdım. Bileydim, bileydim, bileydim. Ben böyle işin amına. Tamına, tamına. Anasını ama be. Oha, full can oldu.
So heroic. So heroic. Impressive. So heroic. So heroic.
Ben ne yapacağım?
So heroic.
Ananın amı. Ağzına sıçtım. Geber artık.
Git. Geber. Aa. Oğlum bu kalkan açıp açıp durur. Bu ne ya? Bilerek, evet, evet, evet. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Siktir git. O canı basmayacaksın. Yeter amına koydum, yeter. Amına koydum her şeyi. Fazla küfür ettim. Ananı. Ya nasıl ya? Abi bu sürekli canını fuller fuller bitmez ki bu. Bu sürekli canını fuller ama ya. Haksızlık bu. Haksızlık ya. Ya ben böyle işin ya. Ya ben gidiyorum ya. Ya ben böyle bir şey olabilir mi ya? Bir saattir uğraşıyorum ya. Ölmüyor ya. Ölmüyor kolum ya. Ağzına sıçayım sticker'ı. Şurada görev var, ona gideceğim. Bu ne? Pekala, yeni figürlerim var, hadi bakalım. Birileri bu figürler olayına fazla ilgi duymaya başladı galiba. Neyse ne dövüşelim, hadi ben hazırım. Aa, bu saçma oyuncakları fazla ciddiye almanın işine ne olur falan filan. Öldüreceğim seni şimdi. İyi, hadi dövüşelim. Of of. Benim bundan bir kazancım olacak mı? Siktir git lan. Allah, Raven, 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 Raven. Ne?
3,
One go.
1.
Aa, burası Batman'in yeri.
Tak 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 tak. Tak tak. Hadi bir tane de şans. Hadi be. Azeret Ketrios Zintos. Yeah. Yeah. <laughs>
So heroic.
Altı güç mü? Sana hiç fazla abarttığını söyleyen oldu mu? Bence olsun. Bende de var lan Lady Kekasus. Gel lan.
So heroic.
Benimki niye 2 artı güç veriyor? Nightwing'i alalım.
So heroic.
Anam bir var ya bir koyacak. Anamız ağlayacak var ya. Ananı Bari şunlardan atayım da sürekli sürekli canım gitsin.
So heroic.
Hayır, bana vuramazsın. Güzel. Her vuruş 14'tü. İki tane vuruşu bana tek atıyor zaten. Buna taktik derler. Moruk. Bye bye.
Impressive.
Hayır. Hayır. Evet, tamam. Güzel. Geber la. Aa. Bu da ağzına sıçtı. Dur bekle.
So heroic.
Haha, siktir git. Yeter artık. Oy, üçü de seviye atladı ha. Bra. Bunun kaçını arttıracağım?
Gene kaç vereceğim. Ben bunun hep kaçmasını istiyorum. Böyle sağa sola gitsin. Ortaya gitsin. Buna da cam bastım. Hop. İnanılmaz ya. Neyse ki bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şu Raven'ın şeyini de konuşmasını da görünce videoyu sonlandıracağım. Açılmasını bekliyoruz. Evet, açılıyor. Bu çok süperdi. Evet, bu kadar mı? Bu kadar. Ha, duramıyorum. Duramayacağım. Sorun değil. Daha çok figür almam gerektiğini gösteriyor sadece. Sadece birkaç tane daha. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle videolar istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve videolarımdan haberdar olmak için kanala abone olup yanında bir çan işareti var, ona basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.